23 Nisan Ulusal ve Egemenlik Bayramı'nın 100. yılı kutlamaları Bodrum'da çelenk sunma töreniyle başladı.
Bayramda böyle bir hatıra olacak artık. Görüntü İnşallah bir daha yaşamayız. Tamam mı arkadaşlar? Tamam, başlayalım.
Çocuklar bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın. Çocuklar bilin ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Doğan güneş sizindir. Yıldızla ay sizindir. 23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli Bodrumlular. Bugün bağımsızlığımızı ve vatanımızın bölünmez bütünlüğünü ifade eden, Türk milletinin iradesini temsil eden, milletinin kendi geleceğini belirlediği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. kuruluş yıl dönümü bugün Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyada ilk ve tek çocuk bayramı olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı egemenliğimizi sonsuza kadar koruyacak olan çocuklarımıza armağan ettiğini dünyaya ilan ettiği gündür.
Sizleri saygıyla selamlıyor, programı arz ediyorum. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün çelenginin sunulması, saygı duruşu, İstiklal Marşımızın söylenmesi, Milli Eğitim Bakanımızın 23 Nisan mesajının okunması, öğrenci şiiri, çocuk şarkılarının yayınlanması, törenin sona ermesi.
İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengi için İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Aslan Korkmaz'a davetimi arz ederim.
Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının aziz ruhları başta olmak üzere bağımsızlığımız uğrunda canlarını vermekten çekinmemiş tüm şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dikkat!
Teşekkür ederim. Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Sayın Ziya Selçuk'un 23 Nisan mesajı. Bugün gönüllerimize salıncaklar kurduk. Nisan yağmurlarına bulutlar çizdik. Ağaçları çiçeklerle, tomurcuklarla bezedik. Balkonlarımızı, camlarımızı al bayrakla süsledik. Sokakları marşlarla inlettik. 100 yıllık millet egemenliğimizi çocuklarımıza bayram coşkusuyla emanet ettik. Bugün bu ülkenin yarını olarak gördüğümüz her bir çocuğumuzun sevinci, umudu, gururu 100 yaşında. Bugün 100 yıllık bir bayrama uyandı çocuklarımız. Gülüşlere, sarılmalara, sevinçlere uyandı. Onlara bu sevinci ve gururu armağan eden Başöğretmen Atatürk'e ve milli irademizin tecelligahı Gazi Meclisimizi var eden tüm şehit ve kahraman gazilerimize minnet ve şükranla.
100 yıllık gururu bin yıla bedel mutlulukla, sevinçle ve neşeyle hep birlikte el ele kutlayacağımız gündür bugün. Yaşanan büyük sıkıntılara rağmen bu ülkenin tarihindeki en güzel günlerden biridir bugün. Yüreği çocuk sevgisiyle dolu, ancak 100 yılda bir, o da sadece Türk milletine nasip olan, gelişi kalbimizde derin sevgiler, gidişi tarifsiz kederler bırakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sizlere ve tüm dünya çocuklarına armağanıdır 23 Nisan. Duyurun sesimizi tüm dünyaya. Çocuk sesleriniz duyulsun her yerde. Bayramınız kutlu olsun. Sayın Kaymakamım, değerli konuklar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma töreni burada sona ermiştir. Arz ederim.
23 Nisan nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik olsun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür, yaşasın 23 Nisan.
Var mı bir sıkıntı arkadaşlar?
Hiçbir sıkıntımız yok, sağ olunuz.
Tamam. Basın mensubu arkadaşlarımızla ilgili arkadaşlarımıza söyledik. Sorun yok değil mi?
Hiçbir zaman sorun olmadı, sağ olun.
Peki, hadi kolay gelsin.
Salmayacak. Sal. Sal. Salacak mısın? Salacak mısın?
Bugün arkadaşlar hep beraber.
Biraz geniş
Biraz daha şöyle ortalayalım.
Biraz geniş.
Hadi. Hadi arkadaşlar.
Aynen.
Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan.
En sıcak anımsın.
Başkanım, başkanım, başkanım canlı yayındayız. Bodrumlulara mesajınız 23 Nisan'la ilgili.
Evet, 23 Nisan milli egemenliğin tecelli ettiği çok önemli bir tarihtir. Daha sonra Atatürk onu çocuklara armağan etti bayram olarak. Ama bunun çok önemli bir sebebi vardı. Çünkü Türk milleti ilk defa kendi kaderini belirleyecek bir meclise sahip olmuştu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önemini çok iyi bilmemiz lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu milletin kurucu meclisidir ve bütün iradenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olması gerekir. İşte o yüzden Türkiye diğer ülkelerden ayrılmıştır. Yani şu anda biz Suriye değilsek, Irak değilsek, İran değilsek, Afganistan değilsek Atatürk'ün egemenliği kayıtsız şartsız millete bırakmasından kaynaklanmıştır. Yani demokrasinin bu topraklarda oluşmasından kaynaklanmıştır. Şu anda bunu yapamayan milletlerin ne durumda olduğunu etrafımızdan hep birlikte görüyoruz. O yüzden biz ülkemizde demokrasiye, temsili demokrasiye her zaman çok büyük bir önem vermeliyiz ve ona sahip çıkmalıyız.
Çok teşekkür ederim. İyi bayramlar başkanım.
Sağ olun, sağ olun.
Evet, 23 Nisan töreni burada, çelenk sunum töreni burada sona erdi.